Selam.
Aleykümselam.
Bak Mert, millet yüz otuzları çıkarttı.
Ya bizde yavaş ya.
Bu ne oğlum?
Ya kardeş markette su kalmamış ya. Bir su aldım. Bakalım tadını cismi nasıl bilmiyorum. Ah, ah bana bir şeyler oluyor. Aa!
These motherfuckers are real. You real?
Ya Supra yazan arkadaşım. Bak bir daha Supra yazarsam harbi ara gazı vereceğim içinde ha. Niye Supra yazıyorsun sürekli uzatıp uzatıp ya? Supra, Supra.
<laughs> Ama Supra'da yazılmayacak gibi araba mı be?
Of çok iyi ya.
J D M'in kralı be.
Supra, Supra.
Çok iyi oğlum ya.
Efe Emma'nın sevgilisi varmış. <laughs> Sanki Edison'ın yoktu.
Ah be abi.
Supra.
Ne oğlum?
Asıl acı olan bunu en az bir saat çalışmış olmaları.
Abi kaç T L iş yapıyorsun? Kanka sorduğu şeye bak. Bunun bin liradan aşağı olmaz. Yani yapmam da öyle bir şey.
Oha. Oha.
Bunu bir gün biri yapacaktı bak. <laughs> Bunu bir gün biri yapacaktı.
O ne?
Yok mu devamı? Acaba nasıl şey <laughs> e, saçmalama lan falan dedi. Onu çok merak etmiştim.
Oy.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. <chuckles>
Düğün var herhalde amına koyayım. Havaya sıkıyor gidiyor. Oğlum geçen gün Velo'nun yayında Valorant oynuyoruz. Birisi şey... Bir dakika geliyorum. Geçen gün Velo'nun yayında Valorant oynuyoruz. Birisi chat'e şey yazdı ya. Beyler bir sakin olun, bir Ronaldo ya. <laughs> Yazdı ya. O, ona, ona fena kopmuştum.
How much weight do you have on this?
Um, one thirty.
one hundred thirty?
Yeah.
Yeah, Good.
Woo!
Get that shit.
What about the gains? No, no, I'm good. Stay there.
Hard stopped for five seconds.
<laughs> Öldü korkudan bu arada. Eliyle çevirmeye çalışıyor ya.
<chuckles> Vurduruyor.
Why the fuck girls be driving like this, bro?
<laughs> Bu ne lan, korku filmi gibi?
Oh, I didn't know that. Oh shit.
But uh, you got random.
Ananı.
O siktir.
Değiştiren klimalar, yazın dekorasyon trendi pikeler. Sen de hepsi buradaya gel, süper fırsatlarla yazı doya doya yaşa.
O ne lan? <chuckles>
Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Türkiye'yi ben terk etmem çünkü
Az siktir. Biz bunu yayında izlemiştik.
Türkiye'yi ben
Köfteci reklamı vardı arkada.
seviyorum. Ama aslında ben yurt dışını terk ederdim.
Nasıl yani?
Mesela şimdi Türkiye'yi seviyoruz ama yurt dışını terk edemeyiz biz.
Vallahi ben bir şey anlamadım reis.
Anladın mı?
Ben de anlamadım ben.
Ondan sonra- Şimdi Türkiye'yi
Ulu Cami köftecisi.
severim. Türkiye'yi terk edemeyiz biz. Yurt dışını terk ederiz. Bu kadar.
Yurt dışını terk ederim diyor.
Evet.
Nerede olsan yurt dışını terk edersin?
İstanbul, Ankara.
Türkiye'de.
Bunları terk ederim.
Orası yurt dışı mı? Ankara yurt dışı mı?
Ankara.
İstanbul
Yurt içi mi? <laughs> Diye bir cevap gelse işte ortalık karışırdı o zaman.
Yurt içi mi yurt dışı mı?
İstanbul yurt içi. Son karar.
Mesela düşün ki Almanya'dasın. Terk eder misin?
Almanya'yı mı? Almanya'yı terk etmem. Çünkü orası vatanımız. Türkiye'miz. Orası da aynı. Buradan Almanya'ya teşekkür ederiz. Selamını söylüyoruz. Bir
Warren Sapp is a hungry man.
The race to China, just the race to China.
Kuş nereden geldi lan?
If I could take you up in paradise up above, if you would tell me I'm the only one that you love, life would be.
Sen de öyle ol. Kalkmamak üzere oturma. Çünkü bugüne kadar kalkmamak üzere oturanlar <laughs> bu ülkeye çok şeyler kaybettirdiler.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip.
Oha!
On the island, twenty thousand dead bitches On private, mm, she make it clap. I got the strap, twenty-one gats, feel like I'm savage.
<laughs>
twenty-one bitches and none of them.
Drip.
Vergi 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 vergi.
De yemişsin kafayı, kabadayı mısın sana öğreteceğim ben ağlamayı. Yetti artık, fazla oldun, çocuklara fazla vurdun. Gaza artık sen buralarda haddinden çok fazla durdun. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün yetiyorsa vur vur.
Omuzumda ağlayan bir sen.
<laughs> Ağla ez.
Omuzumda ağlayan bir sen. Çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem. Sensizlik gitsin sen gel.
<laughs> Çerez mayonez.
Mesela ben bir köpekten en büyük beklentim hav. Ben hav'ı bekliyorum yani bir köpekten hav'ı bekliyorum mesela. Kediden miyav bekliyorum. İşte kuştan cik cik bekliyorum. Yani senden beklentimiz bu. Sen tamam yapabileceğin kadar, kendini ortaya koyabileceğin kadar koy. Anlatabildim mi?
Abi var ya beş yüz promile.
Bu şekilde direniyorsan bu bir direniş değil yani. Bu şekilde olmaz. Yani hiçbir şey yok sen hiç karşılık vermedin. Yani bak konuşuyorum bilmem ne yapıyorum. Kendini savunma mekanizmi yok. Hayvanlar var, bilmem ne var, içgüdü var, Freud var, bilmem ne var. Yani içgüdüsel bir yaklaşım bile yok. Yani yediğin ekmeğin hakkını ver. Emekçi. Emekçi ol. Sen komünist bir köpeksin. Narsist bir köpeksin sen. Anladın mı yani? Sen bütün köpekler, bütün hayvanlar solcudur benim gözümde. Ama sen
Gerekiyor. On atıyor. Altın madalyayı kazanıyor Mete.
Çok pardon.
Gerekiyor. On atıyor. Altın madalyayı kazanıyor Mete.
Oğlum bu Splinter Cell miydi lan?